Karşımıza çok değerli ve kıymetli bir adam var. Onunla hemen programa başlayacağız. Karşılayacağız. Sakalları maşallah 6 metreye ulaşmış. Çok güzel, kaliteli, karizmatik bir adam ve uzun yıllar Türkiye'de de birçok televizyon kanalına danışmanlık yapmış. Sonradan BBC'ye gidip orada 4 gün çalışıp, 4 değil mi hocam?
Evet, 4 gün. Stajyer.
4 gün çalışıp sonra kovulan biri. Niye bilmiyoruz, 4 gün.
Evet.
Allah Allah, ne ola ki sebebi çok enteresan.
Şu an açıklamak istemiyorum.
Şimdi konuşacağız, detayları alacağız. Bir televizyon danışmanı bizimle beraber, hemen bir merhabayı hak ediyor. Evet. Ne alaka bilmiyorum ama Twitter'dan Kerimcan'ın fotoğrafını göndermiş biri. Abi hoş geldin adamlar demiş. Anladım. Ha anladım. Peki tamam. Şimdi televizyon danışmanıyla bir merhabalaşalım. Hoş geldiniz bir kere daha. İsminiz nedir efendim?
Merhaba Fatih Bey. İsmim Behzat Billur High Definition.
HD yani.
HD.
Anladım. High definition. Soyadınız niye öyle yabancı?
İngiliz kökenli bir babadan geliyorum Fatih Bey.
Anladım efendim.
Kökenim İngiliz, annem Arap.
Evet.
Karışımından güzel bir tane damızlık at çıktı.
High definition.
Evet Fatih.
High definition.
Hi.
Size o zaman
Selam mesela. Selam definition.
Sayın HD mi diyeyim size?
Sayın HD diyebilirsiniz.
Televizyon danışmanı.
Ya da Sayın Billur diyebilirsiniz.
Billur olmaz. Bir de billur deyince elinizi niye öyle yapıyorsunuz?
Billur yani şeffaf anlamında.
Gelir.
Evet, billur.
Sayın High Definition diyeyim ben.
Evet, tamam öyle değil.
HD diyeyim ya da televizyon danışmanı, televizyonlara danışmanlık yapan insan anlamına geliyor.
Buyurun. Evet. Evet.
Peki ilk soruyu ben sorayım.
Buyurun.
Diğer soruları dinleyici Twitter'dan soracak. Kıymetli dinleyenler, Twitter'dan bir televizyon danışmanına sorulası sorularınız varsa gönderin gelsin. Twitter'da Fatih Yıldırım diye aratırsanız bulursunuz. Son bir uyarı daha, bir daha yapmayacağım. Bir de Fatih Yıldırım cep telefonu uygulamasıyla bu sohbeti oylayabilirsiniz. Televizyon nedir hocam? İlk soru benden gelsin.
Tabii Fatih Bey, teknik olarak sordunuz herhalde.
Teknik olarak tanımlayalım. Evet, teknik olarak.
Teknik olarak sorduğunuzu duyar gibi oluyorum. Şöyle bir şey Fatih Bey.
Zaten öyle dedim. Teknik olarak tanımlayın.
Teşekkür ederim. Tamam, tanımlıyorum.
Sakalınızı öperiz.
Canımsın benim. Anlatıyoruz Fatih Bey.
Sayın High Definition buyurun.
Şimdi evet, Sayın High Definition. Nesnelerin Fatih Bey, bazı nesnelerin kalıcı olmayan görüntülerinin, yani nesnelerin kalıcı olmayan görüntülerinin gerçeğe uygun bir şekilde renkli veya siyah beyaz olarak sesli sesli biçimde elektrik yoluyla uzaya yollanması.
Uzaya? Ha, uzaydan bize.
Uzaya iletimi. Daha sonra uzaydan size doğru görüntü ve sesler bu televizyon aracılığıyla iletilerek seyredilir.
Hocam çok karışık oldu ya.
Yani tekniği bu. Yani aslında şöyle bir şey, kabaca anlatmak gerekirse bazı şeyleri uzaya yolluyoruz.
Buyurun. Buyurun kabaca anlatın.
Uzaydan bize çok farklı bir şey geliyor.
Ne anladım?
Olay tamam.
Olay çok farklı.
Aynen, olay çok farklı yani.
Anladım peki.
Kafanızı karıştırmayın.
Televizyon olayını konuşacağız biraz daha detaylı.
Evet.
Görüntü neden erken gelir, ses neden erken gelir, niye sesi geciktiririz, bunları da konuşacağız sizinle beraber.
Tamam. Evet, evet tabii ki.
Peki televizyon danışmanı nedir?
Evet Fatih Bey, danışman şu şekilde oluyor.
Televizyon danışmanı nedir anlatın.
Televizyon danışmanı nedir anlatın dediğinizi duyar gibi oluyor.
<laughs> Buyurun buyurun efendim.
Şöyle bir şey Fatih Bey, günümüz Türkiye'sinde ve globalleşen dünyada güleceksiniz, konuşmayalım.
Buyurun, ben size gülmüyorum.
Ha, tamam o zaman bana gülmüyorsunuz, problem yok.
Size gülmüyorum.
Tamam, bana gülmüyorsunuz, çünkü dediğinizi duyar gibi oluyor.
Buyurun buyurun buyurun, hadi vakit yok çünkü.
Vakit yok da sen ama hiç durmuyorsun ki bir adam.
Tamam.
Günümüz Türkiye'sinde Fatih Bey ve globalleşen.
Televizyon danışmanı nedir?
Evet, günümüz Türkiye'sinde globalleşen dünyada artık TV'de önüne gelen her programı yapamazsın Fatih Bey. Yapamadığın için bunlar da yapılabilecek programları delikli bir süzgeçten geçirmen gerekiyor. Yani makarna yapar gibi. Bu arada makarna nasıl yapılır onu da söyleyelim dinleyenlerimize.
Buyurun.
Mesela makarnanın kendi suyunda haşlamamız lazım Fatih Bey. Yani daha sonra süzgeçten suyu akıtma yöntemiyle yapmayacağız. Kendi suyunun içinde olacak. Ondan sonra devam edeceksiniz.
Niye buna girdiniz?
Bunu niye anlattım gerçekten bilmiyorum. Aynı zamanda kaynayan suyun içine tuz eklenir, yağ eklenmez. Çünkü yağ dıştaki makarnanın dışında tabaka oluşturur.
Hocam tamam ama bunu konuşmuyoruz.
Bu tabaka daha sonra o sosun makarnanın içine geçmesini engeller. Geçiyorum Fatih Bey. Şimdi ben bunu ne anlattım gerçekten bilmiyorum.
He, konu makarna oldu şu an.
Konu bir anda makarnaya geçti.
Buyurun.
Makarna, İtalyanım aslında ben.
Buyurun buyurun.
Fatih Bey, dediğimiz gibi işte TV'nin nerede çekileceği, mekan, konu, konuklar, bunların hepsi alakalı. Birbirleriyle alakalı ve bağlantılı ve biz bu işe girdik. Yani öyle herkes kafasına göre bir şeyler yapmasın. Bize danışsın, bizden öğrensin, alabildiklerini emcüklesin, bizden emcüklesin bütün bilgileri.
Emcüklesi. Bunu yayında, televizyonda yapılası programları bizden öğrensinler ve biz televizyonlara danışmanlık yapalım.
Evet, bizden öğrensin.
Televizyonda bir standart oluşsun diye girdiniz.
Kesinlikle Fatih Bey, kesinlikle.
Peki bu işe nasıl başladınız? Televizyona danışmanlık işine. İlk nerede, hangi kanalda danışmanlık yaptınız? İlk tavsiye ettiğiniz program neydi? Bunları konuşalım. Sonra dinleyicinin Twitter'dan gönderdiği sorulara dönelim.
Tamam Fatih Bey, biliyorsunuz ben bu işe ilk olarak dünyada yazlık sinemalarıyla ünlü Bayburt'ta girdim.
Çok ünlüdür.
Çok ünlüdür Fatih Bey. Küçük yaşta sinemalarda yer göstericilik yapıyordum.
Çok iyi.
Ondan sonra gazoz satıyordum 1956 yılında, çok önceden.
Çok iyi. Kaç doğumlusunuz?
86.
Evet buyurun.
Evet, o zamanlar yapıyordum.
Devam edin. Başka sorum yok, buyurun.
Evet Fatih Bey, sağ olun.
Buyurun.
Ondan sonra ben ekrana aşık oldum. Yani o ekrana, o sinemaya aşık oldum. Bir de böyle sinema filmlerinde mesela seyrederlerdi. İlk seyredileceği zaman herkes bana sorardı ne olacak bu dizinin, sinemanın sonu diye, filmin sonu diye. Ben her sinemanın, her filmin sonunu bilirdim Fatih Bey.
Evet. Ne oluyordu filmin sonunda genelde ne olur?
Önceden görme yeteneğim vardı. Ne olur?
Finalde.
Hep ağlamaklı bir son olur yani. Hep bir hüzün, hep bir dram.
Mutlu son diye bir tabir var bizde.
Mutlu son var. Mutlu son, senin tabir ettiğin mutlu son başka bir mutlu son. Happy end dediğimiz.
<laughs> Anladım. Daha masaj.
Evet Fatih Bey. Daha mesaj kaygılı.
Mesaj, özür dilerim. Daha masaj beni andı. Daha mesaj kaygılı.
Kaygılı.
Masaj kaygılı değil.
Evet Fatih Bey.
Buyurun.
Aynen öyle. Ondan sonra dedim ki ben bu işi yapmalıyım ya. Yani ben bu işten para kazanmalıyım.
Para kazanmalıyım.
Yani nasıl olur, nasıl girerim diye düşünerek bu işe atıldım. Daha sonra zamanla ilerleyerek şu günlere geldik yani.
Çok iyi. İlk soru gelmiş.
Evet.
Cengizhan Bey Twitter'dan diyor ki bir televizyonda gün içinde neler olmalıdır? Burnunun ucundan öperim demiş. Tweet atmış.
Teşekkür ederim. Burnumu yesin, öpmesin. Yesin yani.
Buyur efendim, Cengizhan Bey demiş.
Evet Fatih Bey. Şöyle bir sıralayalım ki isterseniz dilerseniz başlayalım.
Bir televizyonda neler olmalı?
Evet, sabah, öğlen ve akşam kuşağı kesinlikle olmalıdır Fatih Bey. Ana haber öncesine kadar. Akşam kuşağı.
Evet efendim.
Mesela sabah kuşağında örnek veriyoruz, başlıyoruz. Magazin ağırlıklı işler yapılmalıdır sabah kuşağında Fatih Bey.
Evet efendim.
Belli başlıklar verilmeli böyle pek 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 şok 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 gibilerinden. Mesela Sinan Akçıl hangi albüme ses verdi? Demet Akalın nasıl detone oldu?
Gibi.
Gibi. Mesela Burcu Esmersoy'dan muhteşem frikik.
Gol, yani frikik golü attı ya, bir tane videosu var, YouTube'da bakabilirsiniz.
O ne ya? Bilmiyorum ben.
Evet, futbolda.
Muhteşem frikik.
Evet, yani başlığı böyle verip dinleyiciyi çekiyorsun.
İzleyiciyi.
Fakat izleyiciyi çekiyorsun. Fakat ve ekrana verdiğin görüntü halı sahada attığı gol.
Anladım. Yani algıda bir saçmalama.
Anladın mı? Evet, algıda seçicilik ve saçmalama. İlk başta seçiyorsun algıyı, toparlıyorsun algıyı.
Tamam, evet.
Ondan sonra alttan bambaşka bir şey vererek saçmalıyorsun, reytingi alıyorsun Fatih Bey.
Saçmalıyorsun. Çok iyi. Başka ne olmalı?
Mesela öğle kuşağı kesinlikle olmalı. Bu olmazsa olmaz Fatih Bey. Kadın programları.
Kadın programları.
Mesela karısını bıçaklayan erkek, kocasının ağzına kaynar çay döken adam. Pardon, adam olmaz, kocasının ağzına kaynar çay. O zaman evet, o Amsterdam'a taşınır.
Ne bileyim, belki olay Hollanda'da geçiyordur. Bilemeyiz ki.
Evet, kadın, deterjan içen bebeğin dramı.
Evet. Ya
Bu konuların ele alındığı daha çok böyle avukatlık, polisiye tarzında programlar.
bunlar hakikaten ya bunlar bu arada gerçekten ağlanası ama maalesef televizyonlarda değil mi?
Evet.
Gerçek gibi gösterilen mevzu.
Evet. Şu an gülüyoruz mesela. Ne güzel.
Evet.
Değil mi?
Başka ne olmalı?
Ne dedik?
Televizyon öğle kuşağı.
Öğle kuşağını söyledik. Ondan sonra Fatih Bey mesela akşam kuşağı.
Evet.
Akşam kuşakları çok önemlidir Fatih Bey. Birbirinden böyle elektrik alan insanların olduğu böyle evlilik programları var ya. Her hafta birbirlerine böyle biri ilk başta bir hafta onunla çay içiyor.
Tamam. Tamam.
İkinci hafta diğeriyle çay içiyor. Üçüncü hafta diğeriyle çay içiyor denilen dediğimiz evlilik programları kesinlikle olmalı Fatih Bey.
O işin hep ekmeğini kameramanlar yer, biliyor musunuz?
Kameraman yer, kameraman her türlü yer Fatih Bey.
Evet.
Her türlü yer yani götürür. Mesela örnek verelim bununla alakalı.
Buyurun.
Mesela bir adam bulursun birkaç tane böyle kesinlikle evi var, arabası var, güzel bir işi var, yazlığı var, aylık 15.000 TL geliri var.
Tamam. Tamam.
Ama nasıl bir yokluk?
Televizyona çıkıp.
Televizyon çıkıp 6 ay boyunca orada birileriyle çay içmeye çalışıyor.
<laughs> Evet efendim.
Git evinde annen çay demlesin sana.
Ne işin var televizyonda?
Ne işin var televizyonda yani?
15 bin lira maaş alıyorsun.
Zaten oradaki çay haşlama.
Öyle midir?
Demliyor demliyor, kesme şeker atıyorlar bir defa. Bak bir de şöyle bir şey. Asıl çay nasıl yapılır biliyorsunuz Fatih Bey.
Buyurun. Nedir?
Şimdi çayı demlemek için çayı anlatayım Fatih Bey.
Çayı bize anlatın.
Neyse geçiyorum. Ya konuyu çok saptırırsak eğer zamanımız yok.
Özür çarptı. Tamam, peki özür dilerim. Buyurun.
Akşam kuşağı Fatih Bey, en son haber öncesi küçük bir yarışma programı.
Tamam.
İnsanlar böyle daha bir relax hale getirmek, gevşetmek anlamında hafif suratla gülücükler iyice.
Evet.
Bunu oluşturmak için yapılan ve şakşakçı ve pohpohçuların oluşturduğu.
Pohpohçu ve şakşakçı nedir?
Evet. Pohpohçu Fatih Bey biliyorsunuz yarışma programlarına hep ünlüler gelir.
Evet.
Ünlüler gelirse bunları arka tarafta onları pohpohlayan, aslansın sen, adamsın, kralsın gibilerinden hareketler yapabilen birinin olması gerekir.
Yaparsın. Pohpohçu.
Pohpohçudur bunun adı. Bir de şakşakçı vardır.
Nedir?
Şakşakçı şöyle elle gösterirsem anlaşılmaz.
O biraz evet radyoda onu bir anlatın.
Evet, radyoda anlaşılmaz. Şakşakçı Fatih Bey mesela dinleyici, seyircileri görüyorsunuz değil mi ekrandan bakarken? Bir anda hepsi ayağa kalkıp alkış yapıyorlar.
Tamam, evet. Nasıl aynı anda senkronizeyi tutturuyorlar?
İşte arkada bir tane 1.95 boyunda pala bıyıklı bir amca var.
Tamam.
O herkese bir el kol hareketi yapıyor, herkes ayağa kalkıyor.
Şak şak.
Alkışlayın diyor, alkışlıyor. Susun diyor, susuyor.
Susuyor.
Bunun adı şakşakçıdır.
Bu gerçek mi?
Bu tamamen yöresel.
Twitter'dan gelen çok fazla soru var. Hemen o sorulara bakalım hocam. Abi Kerimcan Durmaz'ı televizyonlarda görebilecek miyiz? Bir görüşmesi oldu mu kendisiyle diyen var. Televizyon danışmanı olmak istersem ilk kime danışmam gerek bunu diyen var. Televizyonda nasıl programlara ihtiyacımız var diye soran var. Bir sürü soru gelmiş ama bir soru daha gelmiş. Diziler nasıl olmalı? Kendi içinde ayrılır mı diziler demiş. Size gelen bir soru efendim.
Evet Fatih Bey, bize gelen soruyu değerlendirelim ister. Diziler ikiye ayrılır ilk başta, onu söyleyelim.
Diziler ikiye ayrılır.
Yaz dizileri, kış dizileri.
Evet.
Bunlar da kendi arasında ayrılır Fatih Bey. Mesela yaz dizileri dörde ayrılır.
Buyurun.
Dörde ayrılır. Mekan ve yer olarak.
Buyurun.
İzmir'de çekilen, Marmaris'te çekilen, Bodrum'da çekilen bir İtalyan, bir Fransız, bir Türk bir gün ormana gidiyorlar Fatih Bey. Bu arada bu
Tamam dur. Yani Ege dizileri.
Ege dizileri Fatih Bey. Orada köy dizileri, Ege dizileri, Trakya dizileri, bunlar tutuyor bu aralar.
Geliverdim yapıverdim mi kutubu daha mi falan gibi. Hı-hı.
Köy dizileri. Ondan sonra diğer bir dizi çeşidi İstanbul'da özel üniversiteye giden zengin kesim.
Kesim.
Ondan sonra devlet okuluna giden daha fakir gecekondu kesiminde oluşan insanlar.
Tamam.
Daha sonra bunların birbirleriyle bir şekilde nerede oluyorsa basketbol sahasında karşılaşmaları.
Hep de öyledir değil mi basketbol sahası?
Hep basketbol sahasında maç var, okul maçı. Niye özel okulla devlet okulu karşılaşır onu da bilmiyorum. Neden insanları çarpıştırırlar fakirle ve zengini bu şekilde bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Reyting galiba.
Reyting galiba. Ondan sonra bunların birbirleriyle kaynaşamaması, aşk yaşayamaması, yaşamaya çalışması.
Hı-hı. Evet.
Ondan sonra kaportacıdaki adamın gidip galericideki birini dövmesi gibi bu tarz olayların oluştuğu Fatih Bey yaz dizileri var.
Diziler.
Evet.
Kış dizileri nedir?
Kış dizileri de Fatih Bey yeni çekilen, bu yeni sezon için çekilen zengin fakir dizileri.
Hı-hı.
Bunlar çok önemli. Bir de yaz sezonundan tutup kışa doğru akıma geçen. Yani yazın tutmuş, 3 aylık yapılmış, hemen kışa devam ediyor.
Kışta devam eden.
Ona göre senaryo, evet aynen öyle, ona göre senaryo yazılıyor.
İşler güçler onlardan biri bu arada.
Diziler çok önemli Fatih Bey, konuları çok önemli bir kere.
Hı-hı.
Mesela örnek verelim. Kesinlikle holding sahibi bir iş adamı olmalı. Onu yiyen, parasını yemeye çalışan oğlu, şirketi kendi kendine yiyen varisleri var.
Tamam. Tamam. Tamam.
Zengin kadının gecekondu semtinde karşılaştığı birine aşık olup gizli aşk yaşaması var.
Evet.
Hani adamın karısının. Ondan sonra o anda o zengin adamın, holding sahibi zengin adamın karısının kız arkadaşına aşk yaşaması var. Daha sonra bir saniye, bunlar gerçek.
Artık yani. Bunun sonu var mı?
Daha sonra bunların çapraz çarpımlarından oluşan bir XY bilinmezlerinin ortaya çıkarılmasıyla beraber ortaya çıkan sahipsiz çocuklar var.
Evet. Olay yani denklem çok karışık ve bu karışımı izleyici çözmeye çalışırken kanalda sabit kalıyor, reyting artıyor.
Denklem çok karışık. Evet. Evet Fatih Bey, Türk halkı çok zekidir. Bunu baştan söyleyelim. Oradaki bütün denklemleri çözebilecek kapasiteye sahip. O yüzden biz bunları yüklüyoruz insanlara. Yani hep denklemli şeyler veriyoruz.
Ne anladım?
Yoksa 20 dakikalık güzel sitcom yapıp geçiştirmeyi biz de biliriz.
Hiç yani.
Hiç yani.
Kaliteli işler yapmayı biz de biliriz ama orada denklemi çözsün insanlar.
Biz de biliriz ama denklemi çözsün yani tabii.
Matematiği de gelişsin.
Sudoku gelişsin, ondan sonra solo test yapsın gibi.
Anladım. Çok karışık maşallah.
Evet, çok karışık Fatih Bey.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun Fatih Bey.
Harikaydınız. Sağ olun, var olun. Kitaplarınız var.
Kitaplarınız var.
O zaman Fatih Bey bir saniye araya gireyim.
Buyurun. Kitapları geçelim mi? Buyurun, ne oldu?
Şöyle bir şey yapalım Fatih Bey.
Anlamadım.
Şöyle bir şey yapalım.
Ne yapacağız?
Şöyle bir şey yapalım Fatih Bey. Şu anda radyomuzu arayan.
<laughs> Şu anda.
Şu anda radyomuzu arayan 5 kişiye.
Ne yapacağız? Şu anda Alem FM'i arayan 5 kişiye. Ne yapacağız hocam?
Hediye verelim mi?
Hediye verelim, ne vereceğiz?
Verelim, verelim, hediye verelim Fatih Bey.
Değerli dinleyenler, şu anda Alem FM'i arayan 5 kişiye, ilk 5 kişiye galiba bir hediyesi var beyefendinin.
Evet, 5 kişiye bir hediyemiz var Fatih Bey.
Nedir efendim?
Sabah, öğle ya da akşam kuşağında herhangi istediği bir kuşakta canlı yayında 35 TL karşılığında şakşakçılık fırsatı.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Dinleyicilerimize bir güzellik.
Evet, bu herkesin başına gelebilecek bir şey değil.
Eyvallah. Başka ne var?
3 kişiye de Fatih Bey. Daha sonra arayan 3 kişiye de uydu alıcısı, çanak anten artı kurulum bizden.
Tamam.
3 ay boyunca da yetişkin kanalları hediye.
Eyvallah. Yetişkin.
Evet.
Siz yetişkin misiniz?
Ben yetişkinim Fatih Bey.
Yetişkin nedir?
Yetişkin Fatih Bey belgesellerin ve korku filmlerinin yer aldığı kanallardır.
<laughs> Nasıl belgesel?
Nasıl?
Normal belgesel mi?
Normal belgesel, Serengeti'de geçen, atların eşekleri kovaladığı, işte dinozorların ayılara hareket yaptığı hareket.
Anladım. Hareket. Anladım. Peki diğer bir kişiye?
Bu tarz belgeseller Fatih Bey. Diğer bir kişiye de Fatih Bey yayından kaldırılmak üzere olan bir kış çok güzel bir sezon dizisinde son 2 bölüm başrol oynama fırsatı.
Tamam. Yayından kaldırılmak üzere.
Kaldırılmak üzere. O 2 bölüm.
Eyvallah. Hocam hediyeler çok. Paha biçilemez hediyeler. Sağ olun, var olun.
İnanılmaz Fatih Bey. Eyvallah.
Radyomuzun şu an telefonları zangır zangır çalıyor.
Evet, titriyor.
Arayan ilk 5 kişiye, 3 kişiye ve 1 kişiye hediyelerimiz var. Şimdi beyefendinin kitapları var bu arada.
Evet.
Galiba 10 kitap yazdı.
Evet Fatih Bey. Doğrudur.
Ve bu 10 kitabın ismini alıp kendisini uğurlayacağız. Çok hızlı hemen 10 kitabın ismini alalım. Buyurun efendim. 10 kitap yazmış televizyon danışmanı.
İlk kitabımız Fatih Bey, Danışman.
Buyurun. Danışman.
İkinci kitabımız Danışman mıyım?
Danışman mıyım?
Üçüncü kitabımız, 5'ten başlayayım.
Yo yo, devam edelim.
Üçüncü kitabımız Evet Danışmanım.
Evet danışmanım.
Dördüncü kitabımız Danışman mısın?
Danışman mısın?
Beşinci kitabımız Evet Danışmansın.
Evet danışmansın.
Altıncı kitabımız 3-2-1 Motor.
Güzel.
Evet. Yedinci kitabımız Fatih Bey, Dizimde Oynar mısın?
Dizimde oynar mısın?
Evet Fatih Bey. Sezonluk.
Siz oynar mısınız?
Ben çok iyi oynarım.
Dizimde oynar mısın? Çok güzelmiş bu. Devam devam.
Sekizinci kitabımız Fatih Bey.
Buyurun. Devam et oğlum, sen bana ne bakıyorsun?
Danışmaya iki çay.
Danışmaya 2 çay.
Dokuzuncu kitabımız Fatih Bey ve Paravan açılıyor.
Buyurun. Ve para var açılıyor, çok başarılı.
Evet. 10. kitabımız Oğlum Film Adamsın Yemin Ederim.
Hocam harikasınız. Çok beğendik.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Bir televizyon danışmanı ağırladığımız için çok mutluyuz, gururluyuz.
Hep beraber.
Sağ olun, var olun. Var mı ekleyeceğiniz bir şey efendim?
Eyvallah hocam. Çok sağ olun hocam. Size de bir tane televizyon programı düşünüyorum.
Eyvallah. Nedir?
Bakalım.
Adı ne? Var mı bir ismi?
Reality show.
Ne?
Reality show. Evet, spor programı.
Reality.
Spor programı olacak. Moderatör olacaksınız.
Tamam.
İşi anlamanız gerekmiyor spor programında. Nasıl kağıt yiyen bir hakem eski hakem olacak.
Evet.
Röveşata atan eski bir futbolcu.
<laughs> Tamam oğlum, tamam. Radyomuzun canı ciğeri ve sadece prodüksiyon müdürü olan <laughs> Umut Bezgin'e teşekkür ederiz. Yanaklarından öperiz. Cuma günü İrfan yayını ne zaman bitirirse, cumartesi 23'te Alem Mix, pazar 19'da Eski Defter.